Arsa satışlarıyla ilgili değil de daha çok bizim tarım arazilerinin satışlarıyla ilgili itirazlar geldi.
Evet.
E, sizler de biliyorsunuz yani sadece Bergama Belediyesi gayrimenkul satışı yapan bir belediye değil. Bugün Büyükşehir Belediyesi de gayrimenkul satışı yapıyor.
En çok eleştiri konulardan başında geliyor.
Diğer diğer belediyeler de yapıyor. Yani bu şu anda hele ki pandemi döneminden çıktığımız iki yıl vergilerin toplanamadığı, belediyelerin genel durumu fark etmiyor. Yani AK Parti Belediyesi, Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi değil. Her belediyenin ekonomik anlamda sıkıntıları var.
Evet.
Ve bu arazilerin biz kira gelirlerinden çok bir şey elde edemiyoruz. Mali yapıyı da toparlamamız gerekiyor. Geldiğimizde ciddi manada belediyenin borçları var. Bu arazilerin hepsinin üzerinde hacizler vardı. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun, vergi dairesinin birçok e, arazide e, hacizler var. Bunları derledik, toparladık, yapılandırdık, taksitlendirdik ve bir yandan da bu satışlardan elde ettiğimiz e, gelirlerle birçok projeyi başlattık. Bu projeleri başlatabilmek için bizim paraya ihtiyacımız vardı ve bunu gayrimenkul satışlarından da e, elde ettiğimiz gelirlerle yapmak durumundaydık. Yani bunu devlet zaman zaman yapar, kurumlar zaman zaman yapar ve ben bunun doğru olduğuna inanıyorum ve biz de yaptırımlarımızı yapıyoruz.
İtiraz neye başkanım?
İtirazları bilemiyorum.
Ya politik mi? Yani
Siyasi olduğunu düşünüyorum. Yani buradaki hani hemen yanı başımızda e, isim vermek istemiyorum ama örneklemek anlamında söylüyorum. Diğer belediyelerde var. Dikili Belediyesi aynı e, satışları gerçekleştirirken Bergama Belediyesi yaptığında gelip burada protesto yapıyorsunuz. Ama Dikili hemen yanı başımızda gidip madem orada da yapın. Yani bu yanlışsa hepimize yanlış, doğruysa hepimize doğrudur.
evet.